Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar dilerim. Şöyle yine kısa bir video çekiyorum. Kendi bahçemde hayvanlarımızın büyüme şeklini. Yani kısa zamanda, öbür video 4 gün 5 gün oldu atalı. Yani 4-5 günde hayvanlarımız daha da güzel gelişti. Çünkü horozlanma süresine girdiler. Hayvanlarımız horozlaştıkça daha da güzelleşiyor, şekil alıyor. Bir hafta 10 gün sonra bunları horoz şeklinde de çekeceğiz. İnşallah horozlaşmış bir vaziyet alacaklar. Daha da mükemmel olacaklar. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Robin, hayır ya, sen bunlara rahatsızlık verirsin, oradan kızarım bak. Senin yemin orada, maman orada. Evet arkadaşlar, şimdi genç arkadaşlarımızın çoğu soruyor. Damızlık nasıl olmalı? Damızlığı nasıl elde tutabiliriz diye. Yani şimdi veya anneyi oğluna, oğlunu annesine veya babasını kızına çekebilir miyiz diye arkadaşlarımız devamlı soruyor. Bu sorular devamlı geldiği için ben sizi bilgilendireceğim. Geçen gün damızlık hangi hayvanlardan olur diye çekmiştik. Şimdi damızlık vasfını anlattım hayvanların ben size. O hayvanlarda damızlık dediğim gibi çekerlilik olacak. Hayvanlarımızın uzun süreli şeylerde, yarışlarda ellerinin daha büyük olması, büyümesi diye anlatmıştım arkadaşlar size. Şimdi şöyle diyeyim ben. Şöyle diyeyim. Damızlığı yani uzun süreli elde tutabilmeniz için mesela diyelim ki iyi bir damızlık ben elde etmek istiyorum. İyi bir damızlığımı ettim veya bunu nasıl muhafaza edebilirim? Şimdi kardeşim, hayvanın damızlığın iyi ise o damızlığı mesela horoz tarafını tutmak istiyorsan elinde, damızlığın horoz tarafını elinde tutmak istiyorsan ne yapacaksın arkadaşlar? Horozu kızına çekeceksiniz. Horozu kızına çekeceksiniz. Kızına çektiğiniz horozu ne yapıyoruz? O çıkan yavruları, horozdan çıkan yavruları kızına çektiniz ya. Horozdan çıkan yavruları neye çekiyorsunuz? Kardeş kardeşe çekiyorsunuz arkadaşlar.
Burada da artık horozlanıyor. Şöyle bir yavrumuz var. Hem onu da gösterelim. Bu benim imparator damızlığım. Bak ocak yavrusundan beri, ocak ayından beri, civciliğinden beri seyrettiğiniz, izlettiğim civcivlerden biri. Bu dışarıdaki koloniden biraz daha erken horozlaşmış. Bunu içeriye aldım. Burada tavuklarla beraber duruyor. Babası öldüğü için bunun, babası öldüğü için bunu şimdi damızlık kullanacağız. Yani damızlık kullanacağız. Bunlar da bak onun kardeşleri. Fakat o biraz daha erken horozlaştı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben şeyi anlatıyordum. Oradan oraya geçtim. Olmadı. Evet, kolonimiz burada böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi babayı kızına çekiyorsunuz. Baba tarafını, kanını daha sağlam alabilmek için babayı kızına çekiyorsunuz. Ondan çıkan yavruları kardeş kardeşe çekiyorsunuz arkadaşlar. Kardeş kardeşe çıkan yavruları da onlar zaten öz kan olmuş olacak. Onları da hiç kan hattı olmayan, kendiliğinde hiç kan hattı olmayan bir kana çekeceksiniz. Yani tamamen dışarıdan gelmiş. O da tabii damızlığı takip ettiğiniz bir hayvanlara çekerseniz o hayvandan çıkacak yavrular çok mükemmel olur ve o hayvanı da damızlık kullanırsınız. Yani en son kardeş kardeşe çıkan yavrulardan, bütün hayvanlardan damızlık alabilirsiniz. Erkeğinden de kızından da. O babanın tarafına daha yakın olmuş olur. Ama anne tarafından yavru almak istiyorsanız, şimdi mesela damızlığınız devam ediyor. Anne tarafından yavru almak istiyorsanız anneyi oğluna çekeceksiniz. Ne olacak? Annenin kanı daha katılaşmış olacak. Anneyi oğluna çekeceksiniz ve ondan çıkacak yavruları da yine dışarıdan alacağınız veya aldığınız hiç kan bağı olmayan hayvanlara çekerseniz daha mükemmel güzel bir damızlık yakalamış olacaksınız. Mesela anne kanını daha pekişleştirmiş olacaksınız. Daha mükemmel yavruları oradan alacaksınız. Anladınız mı arkadaşlar? Kolonimizi görüyorsunuz. Her gün gün geçtikçe daha da güzelleşiyorlar, şekilleniyorlar. Yani hayvanlara sağlıklı bakmanız çok önemli arkadaşlar. Bak yemden sonra ben devamlı bu şekilde yanlarında beklerim. Büzülen var mı, şey yapan var mı, varsa o hayvanlarımızı ayrıyeten şeylere Çekiyoruz arkadaşlar. Kümeslere alıyoruz. Kızağa çekiyoruz onları. Orada ilaçlarını veriyorum bir hafta 10 gün. Ve orada düzeliyorlar. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ocak ayından beri bunlar Ocak ayında çıkan yavrularımız. Tabii işlerinde Şubat Mart'ları da var. Ocak ayından beri çıkan yavrularımızın ben size ufaklıktan beri gelişmelerini hep çektim, gösterdim. Artık horoz şekillerini almaya başladılar. Bir hafta 10 gün sonra bunlar daha mükemmel, daha güzel şekillenecek inşallah. Hep beraber izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, damızlık şeyi de o şekilde oluyor. Devamlı bunu sormaya gerek yok. Yani bu videoyu izlerseniz, şimdi bundan önceki videoda damızlığın hangi ne tür damızlık kullanılır diye anlatmıştım. Bunda da yani elindeki bir damızlığı kaybetmemek için nasıl bir damızlık takibi olması gerektiğini anlattım size. Anlattığım gibi yani devamlı soruyorlar mesela babayı kıza çekeyim mi, anneye çekeyim mi, şuraya çekeyim mi? Damızlık vasfını elde tutabilmek için bu benim anlattığımı yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi mesela baba tarafını daha çok beğeniyorsanız babayı kızına, kızından çıkanları da kardeş kardeşe, kardeş kardeşe aldığınız yavruları hiç kan bağı olmayan hayvanlara çekeceksiniz arkadaşlar. Yani bunu boyuna söylemenin, anlatmanın bence bir şeyi yok. Evet arkadaşlar. Başka bir anlatacağım bir şey yok. Kümeslerimi zaten burada biliyorsunuz. Bahçemi de biliyorsunuz. Uzun bir video yapmaya da gerek yok. İmparator horozumuzu da böyle buraya kapattık. Bu ölen imparatorumuzun bu erkek kardeşi arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunların anneleri ayrıydı. Babaları bir ama bu ikisinden de aldığımız yavrular hep güzel çıkıyorlar. 10 yıldır kullandığım damızlıklarım benim. Hayvanlarımız bu zamana kadar getirdik. Ben de bunları akraba akrabaya çekiyorum. Akraba çiftleşmesi yapıyorum. Ve ondan sonra ne yapıyorum? Tekrar damızlığı uzaklaştırıyorum. Bunu hiçbir horozcu size anlatmaz. Çünkü niye anlatmaz? Damızlığı elde etmesinler diye. İyi damızlık elde etmesinler diye anlatmaz ama ben anlatıyorum arkadaşlar. Bak bunlar da o bahçedekilerin gene kardeşleri. İmparator yavrularımız. İşte bu geçen sattığımız imparatorun Bunlar öz kardeşleri. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Devamlı videolarda satılık yavru civciv var mı diye soran kardeşlerimiz var. İlgi alakalarından ötürü çok teşekkür ederim. Ama maalesef bende satılık yavru şu an yok. Ben hayvanlarımı atlatıp görüyorum. İyiliklerine kötülüklerine göre de fiyat biçiyoruz hayvanlarımızı. Ona göre yani kötü hayvan verip de kapımızı kapatmak istemiyoruz ve kapatmayız Allah'ın izniyle. Verdiğimiz yerlerde başarılı olsunlar ki biz de memnun olalım. Peki arkadaşlar, herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler dilerim. Ben yine yorumlarınızı buradan yaparım. Yorumlarınızı şey yapıyorum yani cevapsız bırakmıyorum. Kimse de kusura bakmasın. Satılık hayvan şu an istemesinler arkadaşlar. Ondan dolayı yazmayın. Herkese hayırlı günler dilerim.